Merhaba arkadaşlar. Bugün JİBİAR AMOUR INFİNİ deneyeceğiz. Öncelikle takımla ilgili ufak değişiklikler yaptım. Onlarla ilgili sizlere bilgi vermek isterim. Odumanla ilgili. Dönüştürücü adaptör aldım. Bu diğer bütün marpuçları ve hortum başlıklarını kullanmama yardımcı oluyor benim. Şöyle içerisinde contası var. Burası marpucun girdiği yer. Burası da şişeye gelen yer. Şöyle göstereyim. Bu benim işimi çok kolaylaştırdı. Farklı marpuçlar, farklı hortumlar, hortum başlıkları deneyebiliyorum. Takımım çok daha farklı geldi yani. Daha güzel oldu. Takım çok daha güzel oldu. Şöyle yerleştiriyoruz ve hortumda da girişinde şu şekilde buradan direkt takımımı kullanabiliyorum. Bu benim için çok güzel bir kolaylık oldu. Ve yeni bir lüleyle başlıyoruz. Solaris Triton Funnel bir lüle, tek delik ve sırlı bir lüle. Şöyle göstereyim. Bugünkü tadımımı bu lüleyle yapacağım. Bu lüleyi deneyeceğiz. Bakalım Oblako gibi mi? Onun gibi güzel bir içim sağlayacak mı bize? Evet, közümüzü koyduk. Ufaktan demlenmesini bekliyoruz. Demlenmesini beklenirken biraz içerik olarak bahsedeyim arkadaşlar size. Karpuz, maracuja, ejder meyvesi, mango da diyorlar ama mango ve buz olarak geçiyor içerik olarak. Bakalım bize ne yansıtacak? Hani hangi aromaları daha çok alacağız? Hepsini alacağımızı düşünmüyorum ama tat olarak, koku olarak şöyle yani koku olarak biraz böyle şey, yaban mersini gibi kokladım ben. İlk hani içerik olarak bilmediğimde yaban mersini olarak kokladım. Ama yaban mersini kokusu yazmıyor içerik olarak Amor Infini'de. Bakalım diğer kokuları, diğer tatları alacağız mı? Bir deneyeceğiz bakalım. Bize neler verecek. Tütünümüz açılmaya başladı. Ufak ufak tadını almaya başladık. Ufaktan yorumlamaya çalışacağım sizlere.
Evet. Ufak bir karpuz tadı gelir gibi. Yani tabii ki karışım olduğu için tek tek ayırt edemezsiniz bazı kokuları ama tatları da. Ya dediğim gibi koku da aldım. Ben yaban mersini zannettim ama yaban mersini değilmiş. Herhalde marakuja. Marakuja kokusu ve karpuz tadı ufaktan biraz daha baskın geliyor. Diğerleri yani on tatların arasına karışıyor olabilir. Ama tabii ki buz aroması da geliyor. Lülenin tasarımını çok beğendim. Yani çok güzel, çok şık duruyor. Solaris'ten güzel bir tasarım yapmışlar. Yeni çıkan lülelerinden bir tanesi bu da. Toplamda 4 tane yeni lüle daha getirdim ben. Bunları da tek tek aromalarla birlikte deneyeceğim. Sizlere sunacağım. Sizlerle yorumlayacağız. Oduman'ın aksesuarları cidden çok güzel. Arkadaşlar eğer Oduman kullanıyorsanız sayfasına girip bir bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok güzel aparatları var. Yani adaptörleri her marpuça uyacak şekilde dönüştürebilirsiniz. Ve birçok aksesuar var. Marpuç askısı, adaptörü, lülesi, tahliye borusunun pervane tarzı. Yani çok farklı aksesuarlar var. Bir girip de bakmanızı tavsiye ederim. Eğer Oduman n2travel ya da farklı bir modelini kullanıyorsanız. Duman olarak fena değil. Tat olarak dediğim gibi farklı bir tat alamadım. Sadece marakuja herhalde o. Benim mango diye düşündüğüm. O ve karpuz biraz daha baskın gibi geldi. Ama evet, marakuja ve karpuz daha baskın geliyor şu an. Yani mango da yazıyor. Mango da yani birçok sayfada mango da söyleniyor ama bilmiyorum, bazıları da mango yok diyor. Mango da var diyorlar. Anlamadım yani. Şöyle söyleyeceğim. Premium tütün ama çöp ve damar cidden fazlasıyla var. Ben JBR'dan böyle bir tütün beklemezdim aslında. Şöyle göstereceğim sizlere de, görüyor musunuz bilmiyorum. Damar biraz fazla var normal aralarda ve çöp de çıkıyor yani, dal falan çıkıyor bildiğiniz yani. Koku olarak gelen karpuz, marakuja, ejder meyvesi ve mango olarak gözüküyor ama yani tabii bunun karışım olarak bir koku geliyor size. Koku güzel, koku hoş ama damar fazlasıyla var. Arada bir de olsa bir çöp çıkıyor yani. Kesimi çok da büyük değil, çok da küçük de değil.
Şerbet oranı fena değil. Orta seviye diyebilirim. Hani çok yoğun bir şerbet oranı da yok. Paketi ilk açtığınız zaman tabii ki şerbet alta oturduğu için çok gibi gelebilir size. Ama şerbet oranı o kadar fazla değil aslında. Ne çok fazla ne çok az. Ama tat olarak dediğim gibi hepsini yansıtmıyor tabii ki. Duman performansı da fena değil diyeyim. Hortumun da kalınlığı farklılaştı. Daha geniş bir hortum geldi. Şimdi çekim olarak daha çok duman çekebiliyorsunuz. Çünkü o dumanla gelen orijinal hortumu biraz daha ince. Şu anki kullandığım hortum biraz daha kalın. Çekerken daha rahat çekebiliyorsunuz dumanı. Böyle bir kolaylığı var. Ama tabii ki o dumanın da hortumu yadırganacak bir şey yok. O dumanın da hortumu güzel. Yani takımda ufak değişiklikler yaparak siz de keyifli bir içim sağlayabilirsiniz. Ufak tefek değişiklikler pek bir maliyetli olan bir şey değil. İçimi daha rahatlatabilirsiniz. Farklı performanslar alabilirsiniz. Ama tütün içilmeyecek bir tütün değil, güzel. Ama sadece dediğim gibi duman performansı fena değil. Aroma olarak karışım olduğu için hepsini veremeyebilir. Gayet normal. Ama aldığımız tatlar belli. Maracuja daha çok ağırlıklı geldi bana. Ve karpuz biraz daha fazla. Buzlu bir aroma. Buzu da hissedebiliyorsunuz. Ufak ufak duman biraz daha artıyor İçim ilerledikçe. Evet arkadaşlar. JİBİAR AMOUR INFİNİ hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Instagram sayfamı takip ederseniz, beğenirseniz videolarımı çok sevinirim. Destek verirseniz bana çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın.